Size merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız dün yepyeni sıfırdan bir hesap açmıştım. O hesapta artık oynayacağım demiştim. Evet. Shelly ile yüz elli bir kupa, Nita ile yüz üç kupa, Colt'la yirmi iki kupa kastım. El Primo ile yüz seksen altı, Barley ile seksen ve Jessie ile yetmiş üç kupa kastım ve altı yüz on beş kupa oldum. Evet ve burada bayağı bir şey kastım ben.
Ve Bo'yu açtık şimdi.
Evet yani bu kadar kasacağımı düşünmemiştim gerçi ama evet, esasında hiçbir şey gelmedi. Evet. Yine bir şey bomboş. Onu da aldık. Oradan hemen şunları da toplayalım.
Bo geldi.
Evet. Evet. Harcamayacağım abi. Bir de zaten şurada bayağı bir şey kastık. Spreyler geldi. Na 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 na. Tamam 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 tamam. Aynen aynen. Aha. Tamam tamam tamam. Geç geç. Çıkma Brawl Stars'tan. Evet dört yüz otuz gel. Hemen al. Ender Savaşı bunu da açtık. Bunu daha iyi, bunu açacağım. Sen de açıldın. Şimdi Süper Ender geldi. Hangisi sence Yusuf?
Önce sekiz.
Bence Dynamike.
Evet, Dynamite.
sekiz bit açtığıma pişman olmuştum geçen.
Niye?
Yani nereden bileyim, Dynamike böyle daha güçlü geliyordu bana. Ama sonra değiştiririm belki. Ve bu aramıza katıldı. Evet hatırlarsanız ben bir şey söylemiştim. Bu hesapta bütün karakterlerimiz en az dokuz seviye olacak demiştim. Ya of. Eşyalar meşyalar başlamış şimdi be. Ve artık dokuz seviye şelimiz.
Heh.
Yıldız güçlerimizi de açtık. Tamam şimdi de Nita'yı dokuz seviye yapmaya uğraşacağız.
Oo. Olmadı.
dokuz elmas aga be. yedi seviye yaptık bunu da en azından.
Kolu dokuz yapamayız da. beş oldu.
Tamam, bazı karakterleri
Bu da bu üç oldu. dört.
ya ben öyle.
Hadi bir o zaman V S atalım, ne dersiniz?
Bence de. Hem de böyle yapsa daha iyi olurdu bence bu.
Bir saniye ya, ben takıma girmiştim en son.
Anam.
Takım kodumuz arkadaşlar X yetmiş beş G F J Q N. Benimle oynamak istiyorsanız haberiniz olsun. Neyle oynayalım, hemen başlayalım.
Bo. Balık tut.
Ya normalde ben daha kasılacaktım. Size de göstereyim beraber, size de göstereyim diye yaptım. Siz de görün istedim.
Büyük oyun.
Arkadaşım yanlış yapıyorsun. Adamın üstüne gelmeyeceksin. Ben de hep böyle yapmıştım. Hatırlarsanız ilk Brawl Stars videoma gidin. Yani benim ilk videoma. Ve bu arada bugün Harika Rüya'nın doğum günü. Ben ilk videomu geçen sene bugün çektim.
Senin doğum günün.
Hayır lan, Harika Rüya'nın. Valla bu adam direkt öldü bence. Acayip basit duruyor adam.
Hmm. Zaten otuz canı kaldı şurada. Eee, bop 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 bop. Yok oldu bitti.
Bitti.
O ne biçim çocuk şöyle ya?
<laughs>
Kaybetti diye.
Kazandım. O kadar hızlı kazandık ki o. Kazandığım en hızlı zafer olabilir bu arada bu.
Bak şu koltuk kostümü herhalde.
Ve Minecraft sunucumuz açıldı arkadaşlar. Survival sunucusu. Ee, I D'si hemen şöyle yazayım size. Oyna nokta az tecas nokta com nokta tr diye yazarak Minecraft sunucumuza girebilirsiniz. Çünkü hiç kimse oynamıyor. Ya ben Melonya oynuyordum normalde. Melonya oynarım. Ama Melonya kapanmış.
Evet, Türkiye'de.
Türkiye'de yasaklı artık Melonya arkadaşlar. Yoksa ben de Melonya'da oynardım. Ama Melonya'da hiç kasılamazdım.
Oh! Abi abi abi.
Aa dur, açılmış sunucu lan. Gir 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 sen. Ee, ay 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 ay. Yedik onu. Olmaz. Olmaz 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 olmaz. Ay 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 ay. Gel buraya seni canavar. Ha bak, doğma yerine mi kaçtın kaça kaça yani? Normalde acayip güçsüz. Tekrar gir. Tekrar girsene Memo. Sabah sunucu bir kapalıydı, ben de şaşırdım.
Bir saniye be. Bir saniye arkadaşlar. Evet, kaybettik. Geçmiş olsun.